Histeri, kişinin duygularını kontrol edemeyip aşırı hayal gücü ve korkuyla hareket etmesine sebep olan nevrotik, zihinsel bir hastalıktır. Toplumsal histeri ise kişiyi değil de toplumu genellikle birbirinden habersiz olarak panik ve korkuyla hareket ettiren, herhangi bir fizyolojik problem söz konusu olmaksızın varmışçasına davranışlar sergileten bir nevi psikolojik bozukluktur. bin beş yüz on sekiz yılında Roma İmparatorluğu'nda bir ay içerisinde yaklaşık dört yüz kişinin sokaklarda dans etmeye başlaması, neredeyse hiç durmaması ve bunun sonucunda birkaç kişinin kalp krizinden ölmesi yahut iki bin altıda Portekiz'de on dört farklı okuldan yaklaşık üç yüz öğrencide nefes darlığı, kızarıklık, baş dönmesi gibi semptomların belirip sonrasında birdenbire sanki hiç olmamış gibi geçmesi örnek verilebilir. Bu tarz kitle histerileri genellikle insanların kendilerini kandırarak aslında hiç var olmayan bir duruma kendilerini sokması ve bunu sebepsizce yapmaları ile oluşur. Dünyada son zamanlarda gördüğümüz olaylar da büyük birer toplumsal histeridir. Virüsün yayılmasıyla beraber insanları saran telaş, düşüncesizce ve panikle hareket etmelerine sebep olurken, sosyal medya platformlarından yayılan asılsız ve yalan haberler de işin tuzu biberi olmuştur. Bakınız maskeler aslında hasta kişinin başkalarına hastalık bulaştırmaması için kullanılmalıyken, virüsün hava yoluyla yayılmamasına rağmen henüz virüs kapmamış kişiler tarafından sırf bu virüsten korunmak için kullanılıyor. Ayrıca yakın zamanda söz konusu olmayacağı yetkililer tarafından da belirtilmiş olan bir karantina durumuna karşın bizler hunharca marketlere koşuyor ve belki de bırakın karantina sürecini aylarca yetecek ve hatta artacak gıda ve hijyen ürünleri stokluyoruz. Bunun sonucunda ise tedarikçilerin stokları azalıyor, piyasada yeterli ürün kalmıyor, mevcut ürünlerin fiyatları artıyor ve bizler paniğe kapılıp daha çok stok yapıyoruz. E bunun sonundaysa kendimizi bizler tarafından oluşturulmuş bir kısır döngünün içerisinde buluyoruz. Zaten hepimizin gergin olduğu şu dönemlerde daha fazla panik ve sıkıntı en son isteyeceğimiz şey değil mi? Peki durumun üstesinden nasıl geleceğiz? Söylendiği kadar kolay olmasa da sakin kalmak atılması gereken ilk ve en büyük adım. Acele işe şeytan karışacağından sakin kalıp mantıklı düşünerek kendimizi daha iyi koruyabiliriz. Çünkü bir paket tuvalet kağıdı için kavga eden insanlar virüsten daha zararsız değil.
İşte bu sebeple yalnız kendimizi değil, çevremizdekileri de düşünmek oldukça önem arz ediyor. Bu amaçla kendimize, ailemize ve diğer insanlara yapabileceğimiz en büyük iyilik evimizde kalmak. Yoğun nüfusu, iç karışıklıkları, virüs ilk patladığında Çin'den hatta Wuhan'dan aldığı yoğun göç sayısına rağmen şu an yalnızca yüz kırk dokuz vakası olan Hong Kong'un virüsü bu kadar ucuz atlatmasının en temel sebebinin halkın devletin önergelerine uyması ve tedbiri elden bırakmaması olduğunu hatırlamakta fayda var. Yetkililer ne yaparsa yapsın, hava girişi engellendikten sonra ailesiyle beraber karayolunun üzerinden ülke değiştirerek ta İtalya'dan Türkiye'ye giriş yapan ve bunun üzerine de bu önlemler çok yetersiz ya gibi yorumlar yapan abimiz gibi insanlar oldukça, ki anladığım üzere onlardan çok fazla var, biz kendimizi korumadığımız sürece hiç kimse bizim güvenliğimizi sağlayamayacak. O yüzden derin bir nefes alın, arkanıza yaslanın. Evde kaldığınızda bunaldığınızı hissettiğiniz zaman bir sonraki podcast'imizi dinleyin ve rahatlayın.